Gerçek tarihte Aktemur Bey ne zaman ve nasıl ölmüştür? Bursa Tekfur'un uç bölgelerdeki Türk obalarına bir baskını olmuş mudur? Bu videomuzda merak edilen bu sorulara günümüze ulaşan tarihi belge ve kayıtlar ışığında yanıt arayalım. Öncelikle Aktemur Bey'in hayatına ilişkin belge ve bilgiler incelendiğinde ve özellikle Aşık Paşazade tarihi kapsamında Ertuğrul Gazi torunu ve Gündüz Beyoğlu olan Aktemur, kuruluş döneminde Osman Gazi'nin en yakınında yer alan yeğenlerinden biridir. Selçuklu Sultan tarafından Osman Bey'e gönderilen beylik alameti sancağın da Aktemur Bey tarafından Osman Gazi'ye getirildiği rivayet edilir. Yine Aktemur Bey'in Osman Gazi tarafından başlatılan Bursa Kalesi kuşatmasına katıldığı ve bu kuşatma için Kaplıca tarafına inşa edilen Aktemur Kulesi'ne komutan olarak atandığı da bilinir. on yılı aşkın süren bu kuşatma sonunda zayıflayan Bursa, Orhan Bey'e bin üç yüz yirmi altı yılında teslim olmuştur. Bu fetihten sonra Orhan Gazi Aktemur Bey'e Kandıra bölgesini yurtluk olarak vermiştir. Ancak bin üç yüz yirmi altı yılından sonra Aktemur Bey'in hayatına ve ölümüne ilişkin ise günümüze ulaşan bir belge ya da bilgi bulunmaz. Bursa Tekfur'un Türk obalarına baskını konusuna gelirsek, Bursa Tekfur'un uç bölgesinde Osman Gazi ve Türk obaları ile karşılaşması ve savaşı Koyunhisar ve Dimbos muharebeleri esnasında gerçekleşmiştir. Sonrasında ise Osman Bey Bursa Kalesi'ni uzun süre kuşatma altında tutmuştur. Bunun dışında Bursa Tekfuru tarafından uç bölgelerde yer alan bir Türk obasına baskın yaptığına ilişkin bir bilgi bulunmaz. Ancak Bursa'nın bölgesel konumu göz önüne alındığında böyle bir baskına ilişkin kayıt bulunmasa da bu şekilde bir baskının asla gerçekleşmediğini söylemek de mümkün değildir. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.